Merhaba, Salı gecesi EGT yayın gecesi deyip yine geldik karşınıza kurulduk. Ben çok heyecanlıyım bu gece. Çok, çok sevdiğim birini ağırlayacağım burada. Umarım size de aynı heyecanı, coşkuyu geçirebiliriz. Konu da çok önemli ama konuyu ve konuğu sizle buluşturmadan önce her zamanki gibi çok sevdiğim arkadaşlarıma sizlerin huzurunda selam edip teşekkür etmek istiyorum. Kerim her zamanki gibi bu yayını kurdu, geldi. Kerim Karaköse bilişim öğretmeni. Benim açımdan da teknik yönetmen bu programın açısından. Ayağını kaydıramadığım biliyorsunuz, hep duyduğunuz bir isim. Eğer onun yaptığı işi bir gün tek başıma yapabilirsem buraların tek yıldızı olmak gibi bir niyetim var. Ama şimdilik tutuyorum. Bir 5 yıldır daha henüz elinden işe alamadım. Hoş geldin Kerim, iyi ki çağırdın bizi.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani siz benim ayağımı kaydırmaktansa ben de sizinkini kaydırıp hani tüm işi ben de alabilirim diyorum. Ve de herkese iyi yayınlar diliyorum.
<laughs> Bakalım göreceğiz sonuçta kimin elinde kalacaksa yayın o yapacak. Peki başka kimler var? Söz uçar yazı kalır diyecek Tarık. Tarık bu sefer burada. Sosyal mesafe gereği biraz karşımda ama uzağımda ama burada hem dinleyecek hem yazacak Twitter'dan, sosyal medyadan daha çok insanlara ulaşsın yayınımız diye bir yandan bu yayını yapacak. Merve, Yasin, Ziya, Okan, Yağmur yine şövalyeler bizim arkada. Başka mecralarda daha çok insan ulaşsın diye bu işin mühendisliğini yapacak onlar da. Çok heyecan verici. Peki kimle birlikteyiz? Eğitmen, yazar, gönül dostu herhalde. Hem öğretmenlerin hem de ailelerin gönül dostu demekte fayda var. Kendini sürekli yenileyen, yenilikten beslenen çalışkanlığıyla da imza almış bir isim Polat Doğru. Merhaba.
Selam Ece, ne var ne yok, nasılsın?
Çok sevinçliyim, güzel. Yani bir sürü kötü şeyden sonra, bir sürü kötü şeyden sonra böyle bir isimle birlikte olmak çok güzel.
Ne güzel. Estağfurullah.
2017'ymiş galiba. 3 yıl önceymiş en son bir program yapmışız.
Evet.
Sevgili Müge de varmış o zaman programda.
Evet.
İzledim tekrar. Onu izlerken bile çok heyecanlandım. Çünkü ayağa basan, yere basan şeyler konuşuyoruz. Çünkü anlamlı şeyler çıkarıyoruz diye düşünüyorum seninle birlikte bu yayında. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum kabul ettiğin için.
Estağfurullah. Ben keyifle buradayım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Davet için de sana ayrıca teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Harika. Peki. Konu başlığı, şimdi konu başlığı benim için heyecan verici buldum yine. Çünkü kendi olmak, kendin olmak sosyal medyada aile.
Hı hı. Hı hı. Ece, ben senin sesini duyamıyorum.
Sanki böyle kablo yerinden çıkmış gibi dendi.
Geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Şimdi geliyor mu?
Evet.
Peki, aynen devam ediyorum. Kendin olmak kavramını pek çok değişik mecrada çalışıyorsun.
Evet.
Yani değişik şapkadaki insanlarla çalışıyorsun, anne ve babalarla çalışıyorsun ve sonuçlarının da iyi gittiğini sosyal medyadaki paylaşımlarından görüyorum.
Evet.
Bir kere emek veriyorsun sosyal medya vasıtasıyla bütün topluma. Bu çok kıymetli bir şey.
Çok teşekkürler.
Bunu ayakta alkışlayalım ne olur bütün izleyenler, hepimiz. Uzun zamandır insanlar bir takım şeyler üretmeye ve emek vermeye çalışıyorlar bu salgın dolayısıyla ama sen bunun rutinini bozmadan, yani sürekli aynı yere aynı taşı atarak güç topluyorsun. Kendi adıma teşekkürü bir borç bilirim.
Ben teşekkür ederim.
Bu kendin olmak ve birinin kendini gerçekleştirmesi. Tabii ki daha çok çocukları konuşuyoruz ama Kerim yayın öncesi uyardı.
Hı hı.
Öğretmenlerin de kendini gerçekleştirmesi.
Hı hı.
Yani yaşı kaç olursa olsun bir bireyin birey olma yolculuğunda tamamına ermesi konusunu konuşalım istiyoruz. Tanımlardan başlamayı severim ben ki tanımlarımızı anlayalım.
Tamam.
Bundan sonraki konuşmaları onun üzerine inşa edelim.
Tamam.
Kendini gerçekleştirmek, yaşı kaç olursa olsun ne demektir bir birey için ve kendin olmak?
Süper. Hı hı. Tamam. Şimdi şöyle gireyim ben o zaman. Ben aslında bu kendin olmak meselesi benim daha evvelden ara ara seslendirdiğim bir şeydi. İçgüdüsel olarak içten içe bildiğim, ya burada bir şey var diye sezdiğim ama sıranın ona çok fazla gelmediği konulardan bir tanesiydi. Fakat biraz daha çalışınca, biraz daha çalışınca, biraz daha çalışınca aşağıda bir yerlerde core bir konuyla karşılaştım ve bu konu bütün alanlarda kendini gösteriyor. Yani iş dünyasında gösteriyor, ana babalıkta gösteriyor, çocukta kendini gösteriyor, yetişkinde gösteriyor, karı koca ilişkisinde gösteriyor, her yerde gösteriyor kendini. Bu kendin olmak meselesi meselenin en önemli olan kısımlarından bir tanesi. Çağrışım yapan şeyi düşünüyorum. Yani nereden geldi, ne oldu, ne bitti falan filan diye düşünüyorum. Bir, Doğan Hoca bu konunun etrafında çok dolaşır.
Tamam. Evet.
Oradan tabii ki bir altyapı var. Ama onun dışında da şu Erich Fromm'un sevgiyle ilgili tanımı beni buna çok götürüyor. Onu söyleyeyim. Erich Fromm'un sevgiyle ilgili tanımı bu kendin olma meselesiyle ilgili en sağlam ifadelerden bir tanesi. Tam akademisyen gibi girdin. Önce dedin ki şu kavramları bir tanımlayalım, ondan sonra tezi yazalım diyorsun. Öyle gidelim o zaman. Tamam yani nasıl istiyorsan öyle olsun.
Benim kafa öyle çalışıyor Polat.
Şimdi önce yazalım. Kavram, indeks, kavramlar diye giriyoruz efendim. Tamam. Önce o kısmını yazalım. Kendin olmak. İki nokta üst üste. Buradan başlayayım. Ben Erich Fromm'un şu tanım...
Ama dalga geçiyorsun sen benimle ya.
Bak atıfla veriyorum üstelik tanımı da. Onu da söyleyeyim sen öyle istiyorsun diye. Şimdi kendin olmak meselesinin geldiği yer şurası. Diyor ki bir insanı sevmek meselesi, bir şeyi sevmek diyor. Sevgi diyor. Sevdiğinin olabileceğinin en iyisi olması için elinden gelenin en fazlasını yapmaktır diyor.
Şimdi o kadar temiz bir tanım ki, o kadar temiz bir tanım ki diyor ki birini, bir şeyi sevdiğinin olabileceğinin en iyisi olması için elinden gelenin en fazlasını yapmaktır diyor.
Sevdiğinin en iyisi olması için değil mi? Sevdiğinin. Ne güzel.
Çok güzel tanım. Müthiş bir tanım.
Evet.
Bak, tanımın hoşluğu şurada. Sevme fiilinin içerisinde ben varım, sen varsın, senin en iyi halin benim emeğimin tepesi var. Tamam mı? Öyle güzel bir tanım yapmış ki bir diyor, seviyorsan diyor, sevdiğin şeyin olabileceğinin en iyisi olmasına elinden gelen en fazla katkıyı koyarsın diyor. Bu tanım iki yere götürür bizi. Bir cennete, iki cehenneme, tamam. Neden cennete götürür, neden cehenneme götürür? Cennete götürür eğer en iyinin kim olduğuna sevilen karar verirse. Yani ben seviliyorsam eğer, benim için en iyi olanın ne olduğuna ben karar veriyorsam, bu sevgi çok özgürleştirici, benim kendim olmama, benim kendimi gerçekleştirmeme katkı koyan bir sevgi çeşididir. Ama en iyinin ne olduğuna seven karar veriyorsa, ben karar veriyorsam seni severken, o zaman ben seni benim kafamdaki iyi yapmaya çalışırım. Bunun adı da kalıplamak oluyor.
Hı, hı.
Çok iyi bir niyetle kalıplamak oluyor. Bu da bizim cehennem biletinin basıldığı yer efendim. Tamam.
Evet, evet,
Aslında aynı tanımın içerisinde bizi bambaşka iki yere götürüyor. Ve aynı yerden bağladığında Maslow'un da bu temel ihtiyaçlar hiyerarşisinin en tepesi de kendini gerçekleştirmektir diyor.
evet.
Şimdi o zaman sevginin tanımı öyle hoş bir şey söylüyor ki birini seviyorsan diyor, varlığını onun kendini gerçekleştirmesine adarsın diyor. Kendin olmak meselesi bu anlamda bir başkasının kendisi olmasına katkı koyma noktasında da benim Polat olarak benim kendim olmama da katkı koymam noktasında aynı şekilde işliyor. Eğer ben Polat olarak kendimi seviyorsam ve kendim olmak gibi bir derdim varsa o zaman benim olabileceğimin en iyisinin ne olduğuna kafa patlatmak gibi bir derdim var demektir. Önce onunla uğraşacaksın Polat Paşa. Ne olmak istediğin, ne istediğin, senden olabilecek en iyinin ne olduğuyla ilgili netleşeceksin. Ondan sonra da onun için buradan ve buradan ter akıtacaksın. Bunun başka yolu yok. Öyle karpuz gibi yatarak büyümek.